Sizlerle birlikte Roblox'ta adı unuttum. Sunum deneyimi oynuyoruz. <clears throat> Yangın alarmını ekle. Uy. Bir. Arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Bir yıldız veriyor. Oyun size 5 yıldız veriyor. Arkadaşlar ben biraz kastım. Kasmadım. Dizüstü bilgisayar kullanayım. Ha, buldum buldum buldum. Hemen şuradan bir dakika yürüyeyim. E E E E. <laughs> Arkadaşlar saatin üstün. Oha, dışarı çıkabiliyormuşum. Ben bunu daha yeni öğrendim ya. Ya sınıfa gideceğim. Arkadaşlar şimdi bunda bir şey var mı? Kesin bunda bir şey var. Aha bakın biliyordum. İçinden geçtim de. Bakın. Kesin burada bir yerde bir şey var. Hissedebiliyorum. Kesin bunların arkasında bir şey var. Selam hocam, ben geldim. Görüşürüz hocam. Selam kanka. Ben de bir daha böyle. Pizza partisi. Alo anne, nasılsın? 15 saniye. <laughs> Sınıftan attı. Sınıftan attı hocam. Yo hocam. Hocam, siz kime karşı olduğunuzu bilmiyorsunuz galiba. Aa! Hocam. Hocam siz kime karşı karşıya olduğunuzu bilmiyorsunuz galiba hocam. Hocam bakın.
Bulamadım hocam. Bulsam yok ederdim size. Ya kötü. Yapamadım, yanlış kesin. Aynen. Yok. Bu. Not not. <laughs> Not not dedim. Hayır hocam. <laughs> Bir çocuk öğretmeni ne kadar kızdırabilir ki? Telefonu kontrol edeyim. Sonra hayır diyeyim öğretmene. Not al. Notlara bak. Yanlış. Ne bakıyorum ya? Oho! Birisi sahte alarmı yaptı. Kim yaptıysa aferin yani. Ya çıkacağım ben okuldan kaçacağım. Ben de bir kere yapmıştım. Sahte yangın alarmı. Çıkamıyorum. Sahte yangın alarmı çok iyi ya. Hocam okul yani. Hoca. Oho! Oho! Arkadaşlar. Yine bakın bana bakın, havadayım. Hocayı izleyelim. <laughs> Noni noni noni. Bu kadar yaramaz bir sınıf olamaz ya. Bu hayatta bu kadar ya yaramaz bir sınıf var mı? Aa! <laughs> Böyle oyun olur be. Hocam ben 55 milyonum olsa benim 1 milyonum da olsa ben kaçıncı mı? O en düşüğünün milyon yüksek. Oha. Birincinin 15 milyon. Yuh ya. Neden konuşuyorsan? Ne bakıyorsun? Nasıl sen ne yap? Sen nasıl ayakta duruyorsun ya? Bu nasıl havada duruyor ya? Büyük bir yıldız. Oha! Hocam bana, hocam oyun doğru arkadaşlar oyun. Ne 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 ne. Bir de biz bu videoyu burada bitirelim diyecektim de yapayım. İşte 40 verdi, puanım verdi bu arada. Ya bunu havalı yapsam kızar mı? Ne? Hocam biri doğru ama. Hocam siz bunu hak ettiniz.
Şaka. O sadece bir şakaydı ama şu anda bu yaptığım hiçbir şey. Ona sahte yangın alarmı verdiler. Aha. Hı. Yine sahte yangın alarmı verdiler. Koş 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 koş. Bir durmadan koşacağım. Oha, nasıl çıktınız okuldan? Oha oha oha. Bu hayır ya. Neyse. Baxi College. Arkadaşlar, biz videoyu burada bitirelim. Görüşürüz.